TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayalım. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarımla beraber çok güzel bir maç attık. Bu arada arkadaşlar videoda kullanmış olduğum silah eklentilerini sizlerle paylaşıyorum. Arzu ederseniz sizler de kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation 4'ten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Bir tane daha var. Biri down, hemen duvar arkası down.
Oyala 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 sıkın
Şu tarafta.
Bak duvar arkasını kaldıramasın.
oradan.
Duvar arkasını kaldıramasın.
Oğlum biri bana arkadan sıkıyor lan. Dağdan sıkıyorlar. Oo. İki takım gelmiş.
Rise and shine, man.
Oo. Ortada kalacağız ha.
Bitirdim benim aldığımı. Benim kili bitirdim.
Oha bu da bana sıkıyor.
Abi ortada kalacağız.
Oğlum dışarı niye çıktın ya?
Kanka uyandırayım, ortada kalacağız ha.
Abi dışarı çıktım, düşürdüğünü bitirecektim. İki takımın arasında kaldık.
Ben bitirdim abi onu ya. Neyse geldim.
Bu tarafa bakın.
Burak sağında. Hangarın içinde sağda bir diğeri de.
İşaretledim işaretledim.
Birini düşürdüm ben.
Burak.
Uzak uzak hangardakiler bakıyorum.
Neyse tamam hangardakiler bakıyorsun.
Line. But if you lose, you're done.
Tamam.
Ona göre.
You earned your freedom, soldier.
Dur kanka şurada bir reload yapayım.
Yeah, you kick their ass.
Hangara doğru
Stand by for
Yazılarınız
yaklaştılar bu
redeployment.
gözükmüyor mu yazılarınız?
abi. Hangardalar abi.
Ekranda.
Arkaya.
O neredeydi? Öndeki evdeydi. Atladım ben. Sen devam et istiyorsan.
Target right here. Get contact!
Down. Çatı down. Benim yanımda bu evde, bu evde.
Bir anda bitirdim.
Kanka bunda selfie yok değil mi?
Bitirdim ben, bitirdim.
Var şu düşürdüğünü öldüreceğim.
Loadout drop headed your way.
Buradan bir ayak sesi geldi. Aa burada adam. Down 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 down, bitirin bitirin.
Burada var bir kişi. Burada var.
Burak
Nerede var?
Önümde.
bitirsene yanında.
Tamam. Vay vay.
Vay vay.
Gas is moving in. New safe zone located.
Bounty loadout yapalım.
Gaza var. Kim o?
Ben.
Ha, tamam.
No
Adamı öldürdüm dedim,
DMR çekiyorum.
retreat, no surrender.
şeyini alayım.
Bir kişi kaldı. Ghost abileri Ghost. Bir abisi kaldı bunun. Kanka bir abisi var Burak.
O da buralarda bir yerde o zaman ya.
O da bu evdedir. Bak geliyor bir daha daha. Yok burada. Tantana gidelim. Cam kırdı, cam kırdı. Burada sen mi kırdın?
Benim.
Tantan çok ileride.
Hangara girdi ya.
UAV alabiliyorsan alsana.
Alamam, hangara girdi. Burada ben iki kişiyi aldım.
Tamam geliyorum geliyorum.
Diğeri arkadaşını kaldırıp hangara girdi. Çıktı galiba.
Geliyoruz.
Camda.
Hangar çok ya, orayı basamazsın.
Bak şurada, kolonun orada.
Hostile dropping into the area.
Kolonun orada.
Making a move.
Watch the skies.
Biz çok uzak adam görmüyor mu yeri ya bizim? Geliyorum. Biraz cover'lı oyna geldik. 10 saniye.
Al.
Geldim. Neredeler?
Çatı.
Fuck! Heading this way.
Yeşil çatı.
Arkaya kaçtı. Bok gibi sıktım.
Tamam wipe.
Helal. Evet. Bizi bekliyorlar. Wipe aldım bir tane.
Tamam.
Bizi hala bekliyorlar.
Aynen gördüm, ağaçtalar.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Şu ağacın arkasında.
Making a move.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Scratch that.
Açılıyor.
Mark the target.
RTB for resupply.
Zırh yok.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Mert sen oradan dolan.
RTB for resupply.
Gidiyorum gidiyorum.
Açık arayacağız.
Oo, soldan da keskin nişancı bakıyor.
Friendly UAV overhead.
Oy.
Hard contact here. Moving.
Ay ananı avradını.
Enemy precision airstrike. Take cover.
Airstrike attı bana.
Find medical.
Biri down. Birini bitirdim. Birini daha bitirdim.
Oy, son anda kaçtım. Son anda kaçtım, son anda.
Rise and shine, man.
Barış sağdan açıl kanka. Mert az bekle istersen.
Gelmeniz lazım
Son anda kaçtım.
artık.
Hı hı.
Görüyorsanız işaretleyin.
Tam down o. Şu taraf.
Tamam.
Mark out. Move it.
Tamam o da bayım.
Canı yok. Helal. Adamsın. Burak kaçırmıyor bugün. Şimdi bunu dedim nazar değecek. <clears throat>
Yoksa patates olacaktık.
Friendly UAV overhead.
Boş. Atlıyorum, paraşüt açacağım.
Bizim evler.
Açtım paraşüt. Gidiyorum köye.
Git.
Şuna benim buradan paraşüt açmak. Zırh yedi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya cover'lı oynayalım.
Bu evlerde vardı.
Evlere gidelim. Evlere gidelim. Cover'lı oynayalım.
Abi hiç sıkmaya uğraşmayın. Düşleri kaldırırlar birbirlerine.
Evet saldım. Saldım.
Hangi evde vardı ya?
Aldım. Burada evde kimse yoktu ya.
Vardı vardı. Bizim köylerde vardı diye geldik ya biz buraya. Aldım baba.
Bir tane çıkmıyor.
Bir su çekeyim şuradan kendime.
<sighs> Oğlum bak burada birileri ölmüş.
Gece.
Nereden düştün Barış?
Bunu klibin başına koy bin alırsak.
Ama ben dedim oğlum köyde ev var diye, adam var diye geldik biz.
Üsteler üsteler.
Yukarıda mıydı kanka o?
Evet üsteler üsteler.
Atlamış olabilir.
Hayır üstte gördüm.
Bir kişi ya. Yere yatmış, yere yatmış.
Down. Down down bir tane down.
Tamam o var zaten, başka kimse yok ya.
Eyvallah.
Yere yatmıştı, vuramadım.
Katta da. Üste çıkalım ipten bak sağında ip var.
Sepete geliyor.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Çağırdı değil mi? Abisi var mı?
Frag out!
Orada mı?
Öldü.
Abisi var mı? Ya inelim beraber.
Abisini mi abisini? Abi nerede lan?
Şurada Mission Box varmış, aldım.
İpten çıkalım mı?
Arakata mı diyorsun?
Yok üst kata, en üst. En üst, en üst, en üst.
Stadyumun içi hala dolu ha.
İndi amına koyayım.
Mission Box var abi, sıkın.
Ayrıca canını azaltalım şeyini ya. Bu çünkü...
Araç patladı.
İtfaiye Mortingen Foros.
Kanka Ghost basarsan 2 dakika. Ulan ileride aşağıda adam var galiba.
Beyler stadyum aşağısı.
Oğlum aşağı mı indi şey? Mantar nerede?
Kanka dikkat et. Aa, aşağıda adam var.
Oğlum sen nasılsın? Gördüm.
Kanka orası sakat.
Alan geliyor.
Şuradan alana girmemiz lazım Barış.
Adam var, adam yolda yolda yolda. Şurada.
Mark the target.
Canı yok, canı yok. Ona vurmaya çalış, canı yok.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ulan her silahı elimize aldık ya.
Tam karşıdaydı. Tam bu binada.
Anam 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 düşürdü beni. Vurun abi. Zırh yok.
Nereden
O kırmızı pingin yan tarafı. İçeriden de çektiler galiba. Self basıyorum.
Burak kullanma.
Bunu aldım.
Bırak bırak.
Beyler beyler yukarısı yukarısı büyük bina.
I'm getting contact!
Abi gelin içeri girin, içeri girin. Binadan içeri girin. Gel, açıksınız. Buraya gelin.
Of.
Bakamaz o bana bir daha. Onlar çok avantajlı ya.
Arkamız dolu. Şu bina dolu ha. Arkamızdan inebilirler.
Gas is moving.
Şurası dolu bak. Büyük bina.
Repositioning.
Turuncuyu mu diyorsun? Mavi mi?
Evet evet. Hayır, mavi mavi bak gördün. Ground şu an adam.
Only 25 left. Keep up the good work.
Atlarlarsa vuralım. Ne yapıyorlar?
Çatışıyorlar orada.
Şu arkamızda atlar mı?
Ulan korktum amına koyayım.
Turuncu dolu.
Kanka şu arkada vardı bir de şurada.
Tamam o turuncu dolu işte hala. Büyük.
Oğlum önümüzü sikti. Arkamız önemli şu an ya. Atlayacaklar. Evet evet, hepsi yerde, hepsi yerde, geliyorlar inceden. Önlerine çıkalım.
Lan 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 buraya sıkıştım.
Ben bekliyorum onları.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Tamam biri. Tamam tamam, içeri gir, içeri gir abi, çok şey yapma. Sıkıntı yerimiz.
O eyvah, o çatıdakiler çok avantajlı.
Aynen çatı.
Yo, atlayacak onlar, hiç avantaj değil ama.
Niye alan içi oğlum burası?
Atlayacaklar. Tamam atlayacağız hemen ileri geçebiliriz.
Making a move.
Adam 18 kişi var, çok kişi var. Yerlerini bilmiyoruz yerlerini.
Mission bak sarabilirim.
Sağ ol, gerek yok. Geçmemiz lazım bir şekilde.
Adam ara kat, ara pencereden mi bakıyor?
Target right here.
Şurada var.
Losing ground.
Turuncuda.
Geçtim dibine pencerenin. Oo şura şura. Bir bastım. Helal. Kim daha almadı? Kim daha almadı?
I'm getting contact!
Geliyorlar aradan, şuradan gelecek. Burak şuraya bak. Hepsi orada mavide.
Nereye kanka? Mavide mi?
Making a move.
Kim sıktı lan bana?
Sağladı. Reklam panolarının orada. Sağladı sağladı. Solladı pardon.
Kötü kolluyorum da arada.
Çok açığız ha. Ay, çok ayrıyız. Tantan çok ileride.
Yok kral, ben buradan oraya gelemem artık zaten burada iki kişiyi alıyorum.
Tamam.
Gas is moving in. New safe zone located.
Alana girmemiz lazım.
Geliyorlar.
Hostile.
I'm in the crosshair.
Gelin alana girelim.
Losing ground.
Alanda yer kapalım beyler.
Aynen. Bak
Çatıdakiler vurdu beni ya. Of of.
Alanda yer kaptım. Burak bunları indirmemiz lazım.
Neyse öldürüyorum ben kendimi.
Gazdan gelen
Burak
Çatıya bakın.
var.
Burak şurada.
Çatıya bakın.
Onu sen al, ben çatıya bakıyorum. İndi çatı. Dağın biri. Burak diğerleri sıkıyor.
Bak.
Çatınıza atladı. Çatınıza atladı. Yakın çatınıza atladı adam. Yanınızda, yanınızda çatıda. Aynen.
Üst çatı galiba.
Orada.
Kanka ben bir tık gerideyim.
Solunda Burak, solunda geldi. Çatıya gösterme Burak, çatıya gösterme. Burak atlama bak, çatı atlasın öyle. Bravo.
5 to go.
Çatıya dikkat. Çatıya dikkat. Çatı kaldı. Çatı kaldı. <laughs> Bravo size.
Helal. Helal.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.
Allah'ına.